Herkese merhabalar, Mathman kanalına hoş geldiniz. Ben Yaşar Hoca sevgili arkadaşlar. Bugün 11. sınıf kampında teoremlerle ilgili soru çözeceğiz. Siz için seçtiğim sorular var. En azından çokça görebileceğiniz ve benim ilk videoda çözmediğim soruları testlerden seçtim ki siz de arkadaşlar daha fazla soru tipini görün, daha fazla soru tipine hakim olun istedim. O yüzden sevgili arkadaşlar hemen kitabımızı açalım. Buradaki testlerden benim seçtiğim soruları sizlere çözerim. Önemli, dediğim gibi bir tane soru çıkıyor arkadaşlar. Bu bir soruyu da yapalım, kaçırmayalım ve sorular genelde çok net oluyor. İçerisinde geometri bilgileri de içeriyor. Ancak ben buradaki soruların çoğunda geometri bilgisi anında size o bilgiyi vereceğim, anlatacağım. Ardından tekrar soruya dönüş yapacağım. Hazırsanız bomba gibi başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, farklı soruları seçtim, çözmeye başlıyorum. Şimdi ilk sorumuz bu. Şimdi bu soruda diyor ki ABC üçgeni var. B açısı ve C açısının toplamı kaçtır diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın bu şekilde bir soru var önümüzde. Burada biraz böyle trigonometride olmasa da bu tarz sorularda genelde bir kervan yolda düzülür yapacağız. Ne demek istiyorum? Şimdi böyle bir ifade var. Bu şu kısım ve şu kısım. Normalde bunun altında böyle bir var. Şöyle çapraz çarpım yapılsa, yani A artı B eksi C çarpı A eksi B artı C eşittir B çarpı C. Şimdi burada yolumuza devam ediyoruz. Şimdi diyor ki bana <clears throat> bunları çarp. Çarparım, nasıl çarpacağım? Çok basit bir metot var arkadaşlar. Bakın buradaki her bir şeyi her bir şeyle tek tek çarpacaksın. Böyle önce A'ları çarp. A kere A, A kare. A çarpı eksi B, eksi AB. A çarpı artı C artı AC. Şimdi geliyoruz B'yi çarpmaya. B ile A'yı, B ile B'yi, B ile artı C'yi yazıyorum. Bakın B ile A'yı çarptım. Artı AB. B ile eksi B'yi çarptım. Eksi B kare. B ile C'yi çarptım. Artı BC oldu. Şimdi geldik C'ye. Aynısını C için yapacağız. C için eksi C'yi A ile B ile ve C ile çarpacağız. Yazıyorum. Eksi C çarpı A, eksi CA, eksi AC diyeyim daha doğru olur. Eksi AC. Eksi C ile geldim burada B çarptım. Artı BC. Bir de C ile geldim. Bakın eksi C ile artı C'ye çarptım. Eksi C kare oldu burası da. Şöyle yazdım. Şimdi devam ediyorum. Bu neymiş? B çarpı C'ye eşitmiş. Şimdi burada bazıları birbirini götürüyor. Bakın bu birbirini götürüyor. Şu, şu birbirini götürüyor. Başka ne götürüyor? Artı BC artı BC eksi B kare artı C kare bir de BC var. Bunlar kaldı en son aşamada. Evet, bunları yazıyorum bakın. A kare eksi B kare eksi C kare artı BC eşittir BC. Şimdi bunu neden yazıyoruz? Şimdi bir mantığa geleceğiz. Bakın burada ne yapabiliriz? Burada artı BC. Evet. Geldik. Bu kısımda bir şey atladığımız bir şey var mı görmediğimiz şey? Burada bir tane daha BC varmış. Bir tane daha BC varmış. Yani şurası 2BC arkadaşlar şöyle. Şimdi devam ediyorum.
Bunları şunu, şunu ve bunu karşıya attım. Ne oldu? A kare eşittir B kare artı C kare. Bakın artı 2BC'de eksi 2BC diye geçecek. Bir de burada BC var. O zaman eksi BC kaldı. Şimdi bu bize bir şey gösterir. Ne gösterir? Bu gördüğünüzü tanıdınız mı? Ben tanıdım. Bu kosinüs teoremi. Yani elimizde bir tane üçgen var. Bakın şöyle bir tane üçgen çizelim. Şuraya. Bakın bu üçgenin şöyle kenarları var gördüğünüz üzere. Bakın şurası A, B, C. Bakın ne oluyor? Geri gelelim. A kare, A kare eşittir B kare, B kare artı C kare, C kare eksi 2 çarpı B çarpı C çarpı kosinüs alfa. Alfa nerede? Şurası. Yani bu aradaki açının kosinüsü. Şimdi burada ne kalmış? Eksi BC kalmış. Doğru değil mi? Yani şu 2 gitmiş. O zaman bunu kosinüs alfa götürmüştür. O zaman kosinüs alfa 2'yi götürdüğüne göre kosinüs alfa nedir? 1 bölü 2 olmasıdır. Neyin kosinüsü 1 bölü 2? Çocuklar 60 derecenin kosinüsü 1 bölü 2. O zaman bu 60 derece ise geri kalan iki açının toplamı da 120 derece olması gerekmez mi? Evet gerekir. Oradaki açının 60 olduğunu buldum. Buradaki formül bize bunu kosinüs teoreminden kanıtladı. Biraz uzun, biraz sancılı ama böyle bir soruydu. Geliyoruz bir sonrakine. Diyor ki çevre ABCD kaçtır demiş bize burada. Şimdi ben bakıyorum burada. Hemen kafa şöyle çalışıyor. Diyorum ki burada 90 şuraya alfayı koydum. Şöyle alfa açısını. Şimdi ben bu alfanın şimdi ben ABC'nin çevresini bulacağım. Ne gerek bana? Aslında bana şurası gerek, doğru değil mi? Burayı bulmak için ABC üçgeninde bakın bu kenarı biliyorum. 4. Şu kenarı biliyorum. 9. Bu açının kosinüsünü biliyor muyum? Bulurum. Bakın burada bir dik üçgen içerisinde bu açı. Bak gördünüz mü? Burada bir dik üçgen içerisinde. Kosinüsüne komşu dik kenar bölü hipotenüs 2 bölü 3. Kos alfayı biliyorum. 2 bölü 3. Ne duruyorsun? Şuraya A de ve hemen başla. Kosinüs teoreminden. Açının karşısındaki kenarın karesi eşittir. Sağındaki kenarın karesi. Solundaki kenarın karesi. Topla eksi 2 çarpı sağındaki kenar çarpı 9'daki kenar çarpı kosinüs alfa. Yani 2 bölü 3 olmuş oluyor burada. Hemen buradan başlayalım. Şu 3 ile şu sadeleşti. Burası 3 oldu. Şimdi 4 kere 2 8. 8 kere 2 16. 16 kere 3 48. Burası ne oldu? Eksi 48 mi oluyor? Evet. 16 artı 81 eksi 48 oluyor. O zaman buradan da 49 geliyor A kare. O zaman A'mız da buradan 7 oluyor. Yani A'mız 7'ymiş. Bize ABC'nin çevresini soruyor. Biri 4, biri 9, biri 7. Topladığımız zaman burası 20 çevresine sahip olan bir üçgen olduğunu buradan rahatlıkla görebiliyoruz. Gelelim buraya.
Bakın arkadaşlar farklı soru tiplerini, hani en azından o örneklerde çözmediğimiz soru tiplerini çözmeye çalışıyorum ki hani kafanıza tam otursun konu. Şimdi geldik buna. Diyor ki burada x kaçtır diyor. Bir bilgi vermiş. Alan AEF alan DEC'ye eşit. Şimdi yani o zaman şuradaki bölgenin şu bölgenin alanıyla şu bölgenin alanı birbirine eşit. Şimdi bu ikisi birbirine eşitse mesela arkadaşlar şöyle yapayım. Bunu biraz küçültelim ya. Mesela şu bölge, şu gördüğünüz bölgenin de bir alanı yok mu bakın. Şuranın da bir alanı var değil mi? Burada da bir alan var. Şimdi ben şöyle diyeyim. Bakın bu bölgeye A diyelim. Şunların ikisinin alanı eşit ya. Buna da BB alanı diyelim. Şimdi dikkatinizi çekerse ilk üçgeni gösteriyorum size. D, F, B üçgeninin alanı nedir? A artı B. Doğru değil mi? Şimdi ikinci üçgeni gösteriyorum. A, C, B üçgeni. Arkadaşlar bunun alanı da A artı B. O zaman bu ikisinin alanı birbirine eşit oluyor gördüğünüz üzere. İkisinin alanı birbirine eşit. O zaman ben burada gelip kafayı çalıştırabilirim. Nasıl çalıştıracağım? Hemen başlıyorum. İkisinin de ortak açısı ne? İki üçgenin de şurası değil mi? Alfa. Şimdi o zaman başlıyorum. Birinci üçgen için. Birinci üçgen. Yani kırmızıyla çizdiğim üçgen için. Bakın. Alan 1 bölü 2 çarpı sinüs alan teoremi. Sağdaki kenar 6 artı x. Soldaki kenar 9 çarpı sin alfa. Bunun alanı bu. Hemen şunu şöyle biraz kenara çekelim. Şöyle. Şimdi geliyoruz diğerine. Bakın diğer üçgende de o zaman da şu. Bakın pembe üçgende. Yine alfa burada. Bu kenar 6, şu kenar 12. O zaman o da eşittir. 1 bölü 2 çarpı 6 çarpı 12 çarpı sinüs alfa. Ya arkadaşlar 1 bölü 2 her iki tarafta da aynı. Sinüs alfa her iki tarafta da aynı. Şimdi 6 artı x çarpı 9 eşittir 6 çarpı 12. Şöyle yapalım. 3'e bölelim, 3'e bölelim. Burada 2, burada 3 kaldı. Bir daha 3'e bölelim. Bunu da 3'e bölelim. Burada 4 kaldı. O zaman 6 artı x eşittir 4 kere 2'den 8. O zaman x'imiz buradan 2 gelmiş oluyor. Gönül rahatlığıyla sorumuzu bu şekilde çözdük. Devam ediyoruz. Bir sonraki sorumuz. Geldik buna. Diyor ki şekildeki demiş. Şimdi bunun alanı nedir diyor aslında. Buranın alanı. Bilgileri vermiş. Bilgiler zaten orada yazıyor. Şimdi bunun alanı nedir? Şimdi ben alanı bulmak için sinüs alan teoremi, yani şu açının alfanın neyini bulmam gerekiyor? Bak burada 1 bölü 2 çarpı sağında 15 var. Solunda 6, 8 var. 15 çarpı 8 çarpı sinüs alfa. O zaman ben bu alfa açısının sinüsünü bulmam gerekiyor. Peki nasıl bulacağım? Alfa açısı bir dik üçgen içerisinde olursa bulabilirim. Arkadaşlar burası alfa açısıysa ben şuna beta açısı dersem alfa ile beta'nın toplamı 90'ı tamamlamıyor mu? Evet. O zaman bakın şuradaki üçgende Bu dik üçgen. Peki bu da bir açısı ne bunun? Beta. O zaman şurası alfa olmak zorunda değil mi? Öyle. Çünkü beta ile alfanın toplamı 90'a tamamlayacak. İç açıları toplamı 180 olduğu için. O yüzden burası da alfa. Mükemmel. Alfa şu an bir dik üçgen içerisinde. Ne duruyorsun? Sin alfayı bulsana. Bak sin alfayı bulacağız. Karşı bölü hipotenüs. 8 bölü 10. 6, 8, 10 üçgeni arkadaşlar bu. 3, 4, 5'in katları yani. 6, 8, 10 üçgeni. O zaman 8 bölü 10 yani buraya da 4 bölü 5 yazabiliriz. 8 bölü 10, 4 bölü 5 demek. Hemen 4 bölü 5 yazdım. Vallahi ne oldu? Bu bunu götürdü. Burada 4 kaldı. Bu da bunu götürdü. Burada 3 kaldı. 3 kere 4 12 çarpı 4'ten cevabımız 48 gelmiş oldu. Gayet cool bir şekilde sorumuzu çözdük sevgili arkadaşlar. Evet, gelelim bir sonraki sorumuza. Bir sonraki sorumuz bu. Güzel. Bakın arkadaşlar çok temiz çözeceğim. Yine sinüs alan teoremini zorlayan bir soruyla karşı karşıyayız. Diyor ki böyle vermiş. Sin alfa nedir diyor. Alanlarını da şöyle vermiş bakın. Burası 3A ise burası 1A alan olarak. Yani DAC burası 3 alanı 3 alansa bura 1 alan. Şimdi ben bunların alanlarının şimdi sağda ve solda iki tane üçgen var. Ve üçgenlerin açılarının biri 45 biri alfa. Ve şu kenarları ortak. Bu kenara x dersem. Şimdi başlıyorum arkadaşlar bakın. Bu kenara x dedim. Şimdi hemen diyorum ki öncelikle ABD üçgeni 1 bölü 2 çarpı bir kenar 2 kök 2. Bakın bir kenar burada 2 kök 2. Diğer kenar x gördüğünüz üzere burada. 2 kök 2 pardon. Çarpı x çarpı sinüs alfa. Bu A alanını verecekmiş bize. Diğer tarafa geliyorum. 1 bölü 2 çarpı. Bakın burada kenar 4 kök 2. 4 kök 2 çarpı bir kenarda x çarpı x çarpı sin 45. Yani kök 2 ya da 1 bölü kök 2 de yazabilirsin. 1 bölü kök 2. Veya kök 2 bölü 2 aynı şey. Bu da 3 alana eşitmiş. Şimdi ben hemen şöyle düşüneceğim. Bunu buna bölüp bunu da buna böleceğim gördüğünüz üzere bu şekilde. 1 bölü 2'ler gitti. Şunlar da sadeleşti. Altta 2 kaldı. Şunlar da sadeleşti. Ne oldu bu durumda? Bunlar da sadeleşti. Şu a'lar da gitti. O zaman en son halini yazıyorum. Yukarıda sin alfa var. Aşağıda 2 çarpı 1 bölü kök 2 var. Yani 2 bölü kök 2 var. Şöyle. Eşittir. Karşıda da 1 bölü 3 var. Hemen hareketimizi yapalım. Şurada. Bununla bunu çarpıp bununla bunu çarpalım. Ne oldu? Bakın 2 bölü kök 2 eşittir 3 sin alfa mı oluyor? Yani 3 sin alfa oldu. Şimdi buraya kadar geldim. Şimdi ben kafası çalışan bir insanım. Hemen şu 3'ü bunun altına bölü diye yazabilirim. Çarpı ya, yani 2 bölü 3 kök 2 de sin alfa oldu. Şıklarda var mı? Yok. O zaman nasıl yapacağız? Bunu kök 2 ile mi genişlesin? Var mı bu arada cevaplarda?
2 bölü kök 2, 1 bölü kök 2, yani 3 bölü kök 2 de olur. 3 kök 2 bölü 2 de olur. Bir yerde bir işlem hatamız var mı? Bakıyorum. 3 sin alfa, 3 sin alfa kök 2, 2 bölü kök 2, 3 2 bölü 3 kök 2, kök 2'ye çarparsak 6. Bir bakalım. En son ne çıktı? En son 2 bölü 3 kök 2 çıktı değil mi? Bunu kök 2 ile genişletirsek arkadaşlar üst tarafı ve alt tarafı çarptım. Ne oldu? 2 kök 2 bölü, burada kök 2 ile kök 2 çarptığım zaman 2 oldu. Burası 6 oldu. Şununla şunu sadeleştirdik. Kök 2 bölü 3 geldi arkadaşlar. Var mı? Vallahi de burada var. Bulduk. En son kökleri, tabanda köklü ifade bırakmadım. Kök 2 ile genişlettim ifadeyi. Cevabı buldum arkadaşlar. Evet. Çok dikkatli gidilecek bir soru. Geldik buna. Diyor ki ABCD üçgeni A kare artı B kare eksi C kare. Bunu görünce aklıma direkt hemen şu geliyor. Diyorum ki ben bunu bir düzenleyeyim bakalım. Şu gördüğümüz kısmı bir düzenleyelim. Şimdi ne yapalım? C kareyi buraya atalım. Bunu da bu tarafa atalım. Neden? Çünkü C kare pozitif gelsin. Diğer tarafta A kare artı B kare. Bunu da bu tarafa attık ya eksi kök 3 AB olarak gelsin. Bu mükemmel bir durumsal. Normalde bizim formülümüz neydi? C kare eşittir A kare artı B kare eksi 2 çarpı A çarpı B çarpı kosinüs alfaydı. Şimdi yani kosinüs C'nin, C açısının kosinüsü. Yani C'nin karşısına bakıyoruz ya, C açısının kosinüsü aslında. Şimdi arkadaşlar C açısının kosinüsü öyle bir şey ki burayı kök 3 bırakmış. Yani şu 2'yi götürmüş, bir de kök 3 bırakmış. Yani kök 3 bölü 2 o zaman bu. Ki şu 2 gider. Burada sadece kök 3 kalır. Peki neyin kök 3 bölü 2 kosinüsü? 30 derecenin. O zaman 30 derecenin kök 3 bölü 2 ise o zaman C açısı 30 derece. Geri kalan açıların toplamı da 150 derece. Sinüs 150. Sinüs 30'da aynı şeydir arkadaşlar. Sinüs 150. Onu 180'e tamamlayan da aynı şeydir. O yüzden direkt hemen 1 bölü 2'yi işaretleyebiliriz arkadaşlar buradaki kısımda. Geldik buna. Diyor ki D, E, F, G orta noktaları, G, F 3 birim 6 birim ise 150 derece ise alan ABCD nedir diye bizi sormuş. Sevgili arkadaşlar burada orta noktada olmasının şöyle bir güzelliği var. Şunu şuradan şöyle kestiğimiz zaman bakın şu üçgen, şu gördüğünüz buradaki üçgen var ya, şu üçgen. Bu üçgen arkadaşlar, bu üçgen. Bunun daha da büyüğü yok mu ya? Şöyle bir bakayım bakalım. Şu var galiba. Bunu bir deneyelim. Bu daha iyi gibi sanki. Evet. Şu üçgen. Heh. Bu üçgen bulunduğu şu kısmın, bakın kenarlarını çiziyorum. Şunun hepsinin orta noktasından gelmiş ya. Tam yarısı oluyor arkadaşlar alanı. Ya arkadaşlar bir de burada iki tane dörtgen var bakın. Sağdaki ve soldaki. Bu sağdaki ve soldaki de orta noktalardan kesildiği için bu sağdaki ve soldakinin de eşit oluyor. Yani şöyle diyebilirsiniz. Mesela bunun alanına A dersen Şu dışarıda kalanlar var ya bunlar. Bunların alanı da A. Şunun alanı da 2A olacak. Çünkü bunun tamamı 2A ise bu da 2A olacak. Yani ben sadece pembe olan kısmı bulursam 4 ile çarparsam tamamının alanı bulacağım. Çünkü bu pembe olan kendi bulunduğu dörtgenin yarısı. Öteki de onun aynısı zaten. O yüzden o da 2 katı oluyor. Şimdi tabi bu dörtgenin kuralı olarak söylüyorum bunu. Şimdi geldik şunu bulacağız. Hemen alanı buluyoruz. 1 bölü 2 çarpı 3 çarpı 6 çarpı sinüs 150 yani sin 30 yani 1 bölü 2. Sadeleştir, sadeleştir. Burada kaç kaldı? 3. 9 bölü 2 geldi. Pembe kısmın alanı. Tabii ben bunu gelip 4 ile çarparsam tamamının alanını bulacağım. Sadeleşti. 2 geldi. 9 kere 2 18 tamamının alanını vermiş oluyor sevgili arkadaşlar. Burada kısımda bizlere. Evet, geldik bir sonraki sorumuza. Bir sonraki sorumuz bu. Çok tatlış bir soru arkadaşlar bu soru. Şimdi burada aslında birkaç metotla çözülebilir ama şöyle bakalım. Diyor ki BD 3. 3 birim. CD de 5 birim. Sin alfa bölü sin teta nedir diye bize sormuş. Şimdi arkadaşlar mantığı şöyle kurabilirsiniz. Bir kere öncelikle açıortay teoreminde şöyle bir olayımız var. Daha önce gösterdim buradaki videolarda. Açıortayın kollarından A, B, C, D. A'nın C'ye oranı B'nin D'ye oranına eşittir arkadaşlar. Yani burası 3 ise burası 3K. Burası 5 ise burası 5K olacak arkadaşlar mantıken. Oransal olarak bak 3K'yı 3'e böl K çıktı. 5K'yı 5'e böl K çıktı. Bu şekilde olacak. Bir de buranın alanlarını konuşabiliriz. Alanları ne burası? Bakın bunu kosinüs teoreminden de yapabilirsiniz ama buradan da yapabilirsiniz. Bunun alanı 3'e, yani 3'e bakan alan nedir? 3A'dır. 5'e bakan alan da 5A'dır. Şimdi sinüs alan teoreminden yapabiliriz. Bakın şimdi ilk üçgenimiz şuradaki üçgen. Şimdi başlıyorum. Alfa burada. Tabii kosinüsten yapmamak mantıklı bence. Çünkü sinüsten yapmak daha sinüs soruyor çünkü. Bakın bu üçgene bakıyoruz. 1 bölü 2 çarpı. Bakın sağdaki kenar 3. Soldaki kenar 3K. Çarpı sin alfa. Bu neye eşitmiş? 3A alana eşitmiş. Şimdi diğerine geçiyorum. Diğeri de şöyle, onu da kırmızıyla gösterelim. 1 bölü 2 çarpı 5 çarpı 5K çarpı sin teta eşittir 5A. Bunu böldüm, bunu böldüm. Gördüğünüz üzere. Şimdi şu A, A ile sadeleşti. Şu 1 bölü 2, 1 bölü 2 ile sadeleşti. Gördüğünüz üzere. Şimdi devam ediyorum. Bakın arkadaşlar. Şimdi buradaki 3 ile şuradaki 3 aynı tarafta. Bunlar da sadeleşir. Buradaki 5 ile buradaki 5 aynı tarafta. Bunlar da sadeleşir. En son aşamada şu K ile K da sadeleşti. En son aşamada ne oldu? Bakın bunda bunun bitti burası. 1 oldu. Yani üstte ne kaldı? 3 kaldı. Yok şöyle yazayım. Şunu sileyim.
Şöyle şunu siliyorum. Bakın üstte 3 kaldı. 3 sin alfa bölü 5 sin teta eşittir 1. Şimdi arkadaşlar biz kafası çalışan insanlarız. Bu gördüğümüz şey 3 bölü 5 değil mi aslında? Yani şunu şöyle yazabilirim değil mi? 3 bölü 5 çarpı sin alfa bölü sin teta. Bunu böyle yazabilirim. Gördüğünüz üzere. Ya arkadaşlar bu karşıda 1 varsa ben bu çarpma işlemi olduğu için bunu karşıya takla atarak 5 bölü 3 diye geçebilir miyim? Geçirdim zaten. O zaman sin alfa bölü teta 5 bölü 3'müş. Cevabı yapıştırdım. Rahatlıkla sorumuzu çözmüş olduk arkadaşlar burada kısımda. Gelelim bir sonrakine. O men tanrım, o men tanrım. Bak şimdi yamuk çok basit konu ya. Yamukta hep aynı şey var. Ya buradan dik indireceksin ya da şuradan şöyle buna paralel çizeceksin. Yamuk hep aynı. Büyük oran %90'ı bu şekilde çözülüyor. Şimdi bakın ben burada şöyle bir paralel çizdim. Şimdi bana diyor ki ne soruyor burada? Kosinüs alfayı soruyor. Tamam buluruz kosinüs alfayı. Bak şimdi böyle bir tane paralel çizdim. Şimdi çizdim. Hocam niye dik çizmediniz? Mesela buradan şimdi alfayı buraya oturtacağız ya. Buradan böyle bir tane dik çizseydim. Ya ben burada ne kadar kaldığını bulamıyorum. Buranın da ne kadar olduğunu bulamıyorum. O yüzden çok mantıklı değil. Hani şunu şöyle çizsem hadi. Hadi bunu böyle çizsem. Bu 7 tam buraya taşınacak 7 olarak ama sağda ve solda eşit olması için yani mesela geri kalan 4, 2, 2 diye ayrılmaz burası. Eşit olması için şuraların aynı olması gerekiyor. Yani ikizkenar yamuk olması gerekiyor. Ama aynı değil. O yüzden dikme pek makul görünmedi gözüme. O yüzden ben diyorum ki şuradan şöyle bir tane paralel çizelim. Şöyle. Bu buna paralel ya. Şu 5 buraya aynen taşındı. Şu 7 de buraya aynen taşındı. Buraya kaç kaldı? 4 kaldı. O zaman bak şuradaki üçgenin tüm kenarlarını biliyorum. 6, 5 ve 4. Bana kosinüs alfayı bulu diyor. Bulurum kosinüs teoreminden. Başlıyorum. Karşıdaki kenarın karesi 25. Sağdaki 36, soldaki 4, 16 kareleri. Eksi 2 çarpı 6 çarpı 4 çarpı kosinüs alfa. Şimdi ben buna kos alfayı çekmeye çalışacağım. Hemen şöyle yapıyorum. Burası kaç oldu bu arada? 48 oldu. Bunu karşıya atıyorum arkadaşlar. 48 kos alfa. Şu 25'i de buraya atıyorum. O da 27 oldu. O zaman kos alfa dediğimiz şey 27 ile bu da 3'e bölünür ikisi de. Bu 9, bu 16 oldu. 9 bölü 16 var mı? Var. Gelmiş oldu arkadaşlar. Buradaki ifadenin cevabı da bu şekilde gönül rahatlığıyla sorumuzu bulduk. Bir tane 3 boyutlu soru var. Arkadaşlar tamamen farklı olanları çözdüm buradaki. Çünkü birbirini tekrar edenler var. İçerideki sorulara da benzeyenler var. Tamamen farklı olanları çözmeye çalıştım ki daha fazla soru tipi görün. Trigonometride veya 11. sınıf konularında bu şekilde sakin sakin ilerliyoruz. Bu arada bir tane de bonus videomuz olacak trigonometri ile ilgili.
O da bu sondaki değerlendirme testini çoğunu çözdüğümüz bir bonus videomuz gelecek arkadaşlar. Bu kamp açısından da. Evet, gelelim buraya. Diyor ki yukarıdaki B ve C orta noktaları ise cos BAC nedir diyor. Şurası yani şu açı. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu bir küp. Değil mi? Ben burada şimdi kosinüs sonuçta bir oran ya. Kafama göre sayı verebilirim. Bak şuraya 1 verdim. Buraya 1 verdim kenara. O zaman bu kenar 2 oldu mu? Yani arkadaşlar burası dik değil mi sonuçta şöyle? Küpün üstü o yani. Küpün üstündeki kısım orası. Kare yani orası. 1 ve 2'nin hipotenüsü değil mi? B, A, C dediğin şey. Peki o zaman başlıyorum. 1'in karesi. Arkadaşlar 1 1'in 2 katı ise küçük olanın kök 5 katı olur zaten. Bu kök 5. Bakın aynı şey burada da var. 1, 1, 2. Burada 90 derece zaten. Burada kök 5. Şimdi benim neyi bulmam gerekiyor? Bakın şunu bulmam gerekiyor. Bak şu. Şimdi arkadaşlar bu çok iyi bir soru ama biraz 3 boyutlu düşünmeniz gerekiyor. Bakın B'den C'ye çizilen bu çizgi aslında şununla aynı. Çünkü bakın ikisi de aynı yerden. Tam ortadan tam ortadan, tam köşeden tam köşeye. Bununla aynı şey aslında. Orada kırmızı çizgi. Şimdi bakın burada kenar 2'ye 2 ise dik üçgende 2 2. Burası o zaman 2 kök 2 olur yani. Karenin köşegeni. 2 kök 2 45 45 90 üçgeni var zaten karenin köşegeninde. Yani 2'nin karesi artı 2'nin karesinin kök içinde yazılı mı? O zaman burada şu gördüğünüz üçgeni şimdi bakın şu gördüğünüz üçgen. Şöyle bir üçgen olmadı mı? Hemen gösteriyorum. Şöyle. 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 Yani kök 5, kök 5, 2 kök 2. Burada da o bizden istenen alçı var. Alfa açısı var. Alfa açısının kosinüsünü bul demiş. Bulurum. Hemen kosinüs teoremine geliyorum. Karşısının karesi 2 kök 2'nin karesi ne eder? 8 eder arkadaşlar 2 kök 2'nin karesi. Yani 2'nin karesi ve kök 2'nin karesi. Yani 2'nin karesi 4, kök 2'nin karesi de 2. Çarptığın zaman 8 eder. 8 eşittir. Kök 5'in karesi 5. Kök 5'in karesi 5. Sonra eksi 2 çarpı kök 5 çarpı kök 5 çarpı kosinüs alfa. Yani şu açı. Haydi bakalım. Bura kaç etti? Şurası 5 eder. 2 ile çarptım 10 etti. Şunu karşıya attım arkadaşlar. Şöyle. 10 cos alfa oldu. Şu 8'i de buraya attım. Burada 5, 5, 10 var. 2 geldi. Cos alfa eşittir 2 bölü 10 yani 1 bölü 5 gelmiş oldu sevgili arkadaşlar buradaki kısımda. Dediğim gibi buradan bir tane kesin soru çıkar. Bak net. Buradan bir tane çıkar. Sıralamadan kesin bir tane çıkar. Onun dışında evet bunlar kesin. Sadeleştirmeler çıkar. En baştaki sadeleştirmelerden kesin çıkar. Bunları en azından net bir şekilde çıkar diyerek söyleyebiliriz. Ve trigonometriden 5 veya 4 tane soru çıktığını düşündüğümüz zaman bu da önemli bir yer kapsıyor. O yüzden bunun testini ayrıca sizlere çözmek istedim sevgili arkadaşlar. Toplam kaç soru çözmüşüz? Bakayım şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane soru çözmüşüm. Zaten burada 24 tane soru var ama 10'u farklı. Diğerleri birbirine çok benziyor. Ya da içeridekilerin aynısı. Bir de buradan gidip içeride de bir sürü bir sürü soru çözdük. Yani ne kaç tane çözmüşüz? 14 tane de buradan çözmüşüz. Aynen 14 tane de buradan çözmüşüz. Vallahi arkadaşlar bolca çözdük, anlattık detaylı bir şekilde. Tabii geometri bilgilerini bilmek biraz önemli oluyor burada bu konuda. Ama burada parça parça ben hani özellikleri de vererek gitmeye çalışıyorum elimden geldiği kadar. Katı cisimler kısmı biraz sizi zorlamış olabilir ama onu da artık geometri kampında çok detaylı bir şekilde hem anlattım hem de anlatacağım. Öyle söyleyebilirim. Kendinize iyi bakın. Videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.